Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Balık burcunu Kasım ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Ama Kasım ayında Balık burcunu iki ayrı konu üzerine yoğunlaşmış olarak buluyorum ben. Bu iki ayrı konuda bir, kendiniz hayatınızla ilgili bazı olayların kontrolünü eline almak isteyeceğiniz bir ay geçirecek olarak duruyorsunuz. Fakat zaten benim burada gördüğüm görüntüde daha öncesi için evet, birçok konuda başka insanların söylemleri sizin için çok daha önemliymiş. Fakat bir dönemden beri siz zaten kendi hayatınızın kontrolünü ve kendi yapacağınız olayları zaten kendiniz karar verdiğiniz için bu düşünceniz açıkçası sanki birazcık yersizmiş gibi. Sadece hayatınızla ilgili, bunu şu şekilde açıklayayım ben size. Hayatınızla ilgili bazı insanların yorumlarına vereceğiniz tepkiler sizin için en azından özgüveninizi arttıracak şekilde olacak. Ama hayatınızın kontrolü zaten tamamen sizin elinizde olduğu için bu konuda herhangi bir tereddüt yaşamayacak olursanız çok daha iyi olacak olarak görünüyor. Aynı zamanda arkadaşlar Balık burcunun Kasım ayı içerisinde maddiyatla alakalı genel anlamda kaygı demeyelim de yaşamış olduğunuz şikayet ya da istemiş olduğunuz noktada olmadığınızdan kaynaklı söylenmelerinizle ilgili Kasım ayı biraz daha iyi olacak olarak duruyor. Neden böyle bir şey söylüyorum? Kasım ayının 25'ine kadarki süre içerisinde çok büyük olmamakla beraber elinize gelecek olan küçük maddi destek şeklinde olan iki parça paranın gelişi size kendinizi çok rahat hissettirecek olarak görünüyor. Ya da bu ek yapmış olduğunuz bir iş olabilir arkadaşlar. Size kendinizi iyi hissettirecek ama unutmayın çok büyük ya da mucizevi bir paradan bahsetmiyorum. Ve balık burçlarında Kasım ayı içerisinde yine iş konusuyla ilgili hem düşüncenizde hem de kendiniz bireysel olarak rahatlayacağınız bir ay geçirecek olarak duruyorsunuz. İş konusuyla ilgili düşüncelerinizde ve hayatınızda yaşayacağınız rahatlama sizin bazı konularda farklı olaylara yönelmenize sebep olacak olarak duruyor. İkili ilişkiler konusunda arkadaşlar yakın geçmişinize kadar ki süre içerisinde, hatta bir geçirdiğimiz ay öncesi diyebilirim, dönemlere kadar daha öncesinde yaşamış olduğunuz ilişkilerle ilgili sorgulama dönemleri atlatmış olarak duruyorsunuz. Ama bu ay ve bu ayın sonuna kadarki süre içerisinde duygusallıkla ilgili konularımızda daha çok yeni insanlara yönelecek olarak görünüyorsunuz. Bu yeni insanlar kesinlikle ve kesinlikle sizin için çok daha iyi olacak olarak duruyor. Ama anladığım kadarıyla Kasım ayı içerisinde balık burçlarında geçmişinizde ikili ilişki anlamında Bir şeyler yaşamış olduğunuz ve kopmuş olduğunuz bazı insanlarla ilgili iki ayrı kişiyi gösteriyor. Bazı insanlarla ilgili haberler alacaksınız ve bu alacağınız haberler açıkçası sizi duygusallıkla ilgili konularda her ne kadar biraz soğuk olmanıza sebep olsa da bu tamamen geçmişinizle alakalı olan bir durummuş gibi görünüyor arkadaşlar. Kasım ayı içerisinde hoş burada birebir olarak bir değişiklik söz konusu olarak görünmüyor. Sadece Kasım ayı içerisinde herhangi bir işinizin şartlarında ya da evinizde, iş ortamınızda ama işten kopuş olarak durmuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha çok yer değişimi şeklinde bir durum karşınıza gelecekmiş gibi görünüyor. Bu değişimin sizin için nasıl olacağıyla ilgili çok fazla sorgu sual içerisinde kalacakmışsınız gibi duruyor. Bu konu sizin için kötü olmayacak, bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sadece ay sonu gibi olan süreçlerde kendi karakterinizle ilgili duygusal anlamda karşınızdaki insanla yapacağınız konuşmalarınızda, karşınızdaki insana karşı yapacağınız diyaloglarımızda burada görünen görüntüde karşınızdaki insanın sizi yanlış anlamasına sebep olacaksınız. Bu konuda çok fazla zaman harcamadan karşınızdaki insana sizi doğru anlayabilmesi için mümkünse açıklama yapın. Aksi halde aranızda geçecek olan süreç sizi karşınızdaki insanın kafasında farklı bir profile oturtmasına sebep olacakmış gibi görünüyor. Ve ayın ilk dönemlerinde bahsetmiş olduğum geçmişle ilgili olan duygusal anlamda alacağınız haberler size kendinizi kötü hissettirebilirmiş gibi, ama bu ayın ortasına kadarki süre içerisinde geçerli. Çünkü sonrasında bilakis kendinizin farkına varacak olarak duruyorsunuz. Ayrıca da arkadaşlar Kasım ayı içerisinde daha çok iş konusunda işten kopma bakın değil, yeni bir şeyler yapma ya da işinize ek bir şeyler yapma gibi düşüncelerinizin oluşacağı bir durum söz konusu. Bu konunun üzerine düşecek olursanız belki daha sonra işinizde ekstra bir farklı yere geçiş olabilir. Ama bu konu üzerinde düşüneceksiniz ve bu düşünceniz en azından boşa olmayacakmış olarak görünüyor. Kendinizi sonrasıyla ilgili çok daha iyi bir hale getireceksiniz iş ve para konuları ile ilgili olan durumlarda. Sadece burada çok fazla duygu geçişleriniz söz konusu olacak. Kasım ayında çok fazla farklılıklar yaşıyorsunuz duyguyla ilgili. İkili ilişkisi, Düzenli olan, evli, nişanlı olan çiftlerimiz için daha öncesinde çevre faktörleriniz yüzünden yaşamış olduğunuz gerginlikler tekrardan bir gündeme gelecekmiş gibi. Bu durumla ilgili siz karşınızdaki insana ne kadar tamam ya da işte geçiştirecek şekilde davranacak olursanız en azından bu olumsuz dönemden o kadar net bir şekilde kurtulurmuşsunuz olarak görünüyor. Öncelikle bunun bir <clears throat> bilincinde olalım. Bu duygusallıkla ilgili durumlarımızda Balık burcunda genel olarak açıkçası bir geçmişimizde çok yoğun olan bazı balık burçlarımız var. Geçmişi bir kere unutun arkadaşlar. Ne tekrardan bir geri dönüşüm olur, ne tekrardan bir birliktelik olur. Haberler alırsınız, belki konuşmalar olabilir ama karşınızdaki insanda herhangi bir pişmanlık yok. Bilakis kendini haklı buluyor. Bu sizi etkileyen sağlam yaşamış olduğunuz bir kopuşla ilgili. Yeni bir ilişkiye konusunda gerçekten hazır mısınız? Düşüncenizde bana burada görünen tek bir insan olsa da evet siz hazırsınız. Ama anladığım kadarıyla bir türlü oturtamadığınız ama etkilenmiş olduğunuz başka bir insan daha varmış gibi görünüyor. Böyle bir konuda ay sonu gibi olan süreçlerde kararsızlık yaşayabilirsiniz. Bu kararsızlık yaşamış olduğunuz süreçte mümkünse eğer yeni olan, yeni tanıştığınız ya da yeni etkilendiğiniz kişilere yönelecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor. Burada çok baskın yalnız balık burcu görmüyorum ama yine de kendini yalnız hisseden balık burcumuz ya da yalnız olduğunu söyleyen balık burcumuz var ise bu uzun vadede bu şekilde kalmayacak ama yine de bu yalnızlığı tercih eden balık burçları da daha çok kendiniz ikili ilişkilere olan güvensizliğinizden kaynaklı yalnızmışsınız gibi görünüyor. Çünkü ay sonuna kadarki süre içerisinde biri geçmişten olmakla beraber iki ayrı değerlendirebileceğiniz seçeneğinizin olduğunu da net olarak göreceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bunların dışında çevre, daha çok çevre de demeyelim, hatta aile desek daha doğru olur. Aile konularınızda sizden yaşça büyük insanların sizinle ilgili kendi hayatları konusunda fikir alışverişleri olacak ve karşınızdaki insanlara karşı vereceğiniz fikir de mümkünse ifade olarak doğru bir ifade kullanın. Çünkü ifade şeklinizde bir yanlış var. Burada karşınızdaki insanların sizi yanlış anlayacağı görünüyor. Bu sizin tamamen hani yanlış yaptığınızı söylemiyorum ama kullandığınız üslubun yanlış olduğunu söylüyorum. Bu konuda farkında olmadan Karşınızda size fikir danışan insanları pişman edecekmişsiniz gibi görünüyor. Bunu bilinçli yaptığınızı söylemiyorum ama daha çok dikkat edecek olursanız, yoksa bu olayın getirisi olan kendiniz ortada olmayan tamamen yanlış anlaşılmaların getirisi olan ciddiye alınabilecek kadar güçlü olan problemler yaşarmışsınız olarak duruyor. Öncelikle buna bir dikkat etmeniz gerekiyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Ama genel anlamda çok böyle değişken bir ayınız olduğunu söyleyemeyeceğim. Sadece arkadaşlar çok fazla duygu geçişlerinizin olduğu bir ay olacak Kasım ayı. Bir de herhangi bir alım satım, daha çok satımmış gibi duruyor arkadaşlar. Bir mülkiyetle ilgili satış ya da herhangi bir alışla ilgili bir düşünceniz olsa da bunu sanki doğru tarih Kasım ayı değilmiş gibi bir süre daha bekleyip ya da araştırma yaparak hareket edecek olursanız sizin için daha iyi olacak olarak görünüyor. Bu alım da olsa herhangi bir satış da olsa sizin için bir süre daha beklemek çok daha iyi olacak arkadaşlar. Aynı zamanda sağlık konusunda birebir olarak çok ciddi herhangi bir problemimiz yok. Fakat anladığım kadarıyla mide ve boğaz arasında yaşayacağınız bir sağlık sorunumuz söz konusu olabilir. Solunum da olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş olarak görünüyor. Aynı zamanda eğitimle ilgili balık burçlarında daha öncesinde olan rahatlıktan kaynaklı biraz şikayetçi olduğunuz bir ay olabilir. Fakat bununla ilgili de her türlü ay sonu gibi olan süreçlerde çok net olarak seçenek bulacaksınız ve bu yaşamış olduğunuz rahat dönemlerinizden sonrası sizin için her türlü bir başarı getirecek. Sadece uğraşmaktan yorulmamalıymışsınız arkadaşlar. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.